Merhabalar sevgili öğrencilerim, ben Klasikhocacom'dan Cemal Hocanız. 8. Sınıf Türkçe kitabımızın ilk metni Kağıdın Serüveni metni. Bu videoda sizlerle birlikte bu metnin tüm etkinliklerini hızlıca çözeceğiz. Ben lafı çok uzatmadan hemen hazırlık çalışmalarıyla tüm soruları çözmeye seninle birlikte başlamak istiyorum. Hazırlık çalışmalarının ilk sorusunda sevgili öğrencim bize sizce yazının icadının insanlık tarihi açısından önemi nedir açıklayınız diye sormuş. Ben de sizler için şöyle cevaplarını aşağıya hemen yazdım. Yazının icadının insanlık tarihi açısından önemi ne olabilir? Bu sayede bilgiler kalıcı hale geldi. Geçmişten günümüze aktarım kolaylaştı. Bilginin aktarımı kolaylaştı ve böylece sevgili öğrencim medeniyetler de ne yapmış oldu? O bilgileri kullanarak gelişmiş oldu. Hemen ikinci soruya bakalım. Okuma ve yazma arasında nasıl bir ilişki vardır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Yazı ile kendimizi ifade eder ve bilgileri aktarırız. Nesilden nesile aktarırız. Okuma ise aktarılan bilgiyi öğrenmemizi sağlar. Ayrıca sevgili öğrencim çok okumayan biri iyi yazamaz. Sen de iyi yazmak istiyorsan bol bol ne yapmalısın? Okumalısın ki sen 8. sınıf öğrencisisin. Eminim bu sene LGS'ye gireceğin için bol bol kitap okuyorsundur diyorum. Metnimizi geçiyorum. Hemen birinci etkinliğimize geliyorum. Birinci etkinlikte metinde anlamını bilmediğin kelimeler varsa bunları çiz. Altını çiz, sonra tahmin et, sonra da sözlükten bak demiş. Ben sevgili öğrencim tablet, papirüs, talaş ve tokmak sözcüklerinin altını çizdim. Tablet için dikdörtgen bir taş, papirüs için bir çeşit yaprak, talaş için odun artıkları, tokmak için tahta bir alet tahminlerinde bulundum. Sonra sözlük.gov.tr'yi açtım. Oraya tablet yazıp tahminim tuttu mu diye kontrol ettim. Tabletin anlamı neymiş? Hadi gelin birlikte bakalım. Eski medeniyetlerden kalma, pişmiş veya güneşte kurutulmuş kilden yapılmış, üzerinde çivi yazısı ile metin yazılı belge. Bunu çok fazla tutturamamışım. Hemen papirüse geçelim. Eski Mısırlarının bu bitkinin saplarından yaptıkları kağıt demiş. Talaş neymiş peki? Testereyle biçilen veya rende, matkap, törpü ve benzeri araçlarla işlenen bir şeyden dökülen kırıntılar demiş. Ben de odun artıkları demişim. Burada çok yaklaşmışım. Tokmak ise ağaçtan yapılmış iri bir çekişmiş. Ben de tahta bir alet dedim. Burada da yaklaştığımı düşünüyorum ve ne yapıyoruz? Seninle birlikte sevgili öğrencim ikinci etkinliğe geçiyoruz. Fakat şurada C şıkkında sizlerden bir kelime defteri oluşturmanızı istiyor. Bunu özellikle 5'te 6'da 7'de sıklıkla yaptığınızı düşünüyorum. 8'de de lütfen yapmaya devam ediniz. Yine LGS Türkçe testi için kelime bilgisinin de çok önemli olduğunu lütfen ama lütfen unutmayın. Benimle birlikte hemen ikinci etkinliğe geçin. İkinci etkinlikte aşağıdaki sorular okuduğunuz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız demiş. Çok kolay bir etkinlik. Ben hemen cevapları senin için şöyle şuraya hazırladım. Hemen 1'den 6'ya kadar hızlıca okuyalım geçelim sevgili öğrencim. Kağıt yaşamımızın hangi alanlarında karşımıza çıkmaktadır açıklayınız demiş. Kitap, mektup, uçurtma, sınav soruları, tapu, mendil, gazete ve daha pek çok alanda kullanılır. Metnimiz de bu şekilde geçtiği için cevabımızı metinden hareketle oluşturduk. İnsanların yazı yazmak için kullandığı ilk araçlar nelerdir? Örnekler veriniz demiş. Metnimizi lütfen hatırlayın. İnsanlar yazı için önceden taşları, bezleri, kilden tabletleri ve bal mumlarını kullanmışlardı. Üçüncü soruda papirüs ve parşömenlerin nasıl elde edildiğini açıklayınız demiş.
Papirüs bir bitkiden elde ediliyor. Kesilerek bir tahta üzerinde tokmakla dövülüp işleniyordu. Parşömen ise keçi derilerinden elde edilirdi diyoruz ve hemen 4'e geçiyoruz. Kağıdın yapım aşamaları nelerdir? Anlatınız demiş. Kağıdın yapım aşamasının en başında ağaç kesilir. Ağaç kabukları soyularak suyla hamur haline getirilir. Ardından bazı kimyasallar eklenerek hamur işlenerek beyaz rengini alır. Çeşitli makinelerden de geçirerek ince bir levhaya döner yazabilirsiniz. Benimle birlikte 5. soruya geçersiniz. Metinde geri dönüşümle ilgili nasıl bir mesaj verilmektedir? Metinde kullanılmış kağıtların geri dönüşüme alınmasıyla yeni kağıtların üretiminde daha az ağacın kesilmesi sağlanacağından bahsedilmektedir. Ki bu da güzel bir şeydir. 6'ya geçelim. Metnin son cümlesinde verilen düşünceyi nasıl değerlendiriyorsunuz demiş bize. Metnin sonunda kağıdın insanlık için öneminden ve nerelerde kullanıldığından bahsediliyor. Bu bahsedilen konular kağıdın icat edildiği günden itibaren bizler için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor diye cevabımızı verdik. Hemen nereye geçtik? B'ye geçtik. Metni okurken altını çizdiğiniz yerlerin niçin önemli gördüğünü açıklayınız. Metnin ilk kısmında önemli yerlerin altını çizin demişti. Bize bir talimat vermişti. Sevgili öğrencim, ben kağıt yapımı hakkında bilgiler verildiği için o bilgileri önemli görüp onların altını çizdim. Üçüncü etkinlikte sizlerden bir sunum yapmanızı istemiş Milli Eğitim Bakanlığı. Geçmişten günümüze yazı araçları konulu bir sunum hazırlayınız. Sunumunuzu video ve görsellerle destekleyiniz. Sunumunuzdan önce prova yapmayı unutmayınız. Sunumunuzun öğretmeninizin belirleyeceği bir derste arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Sevgili öğrencim, bu kısmı öğretmenin konuşma sınavı olarak kullanabilir. Buradan sana not verebilir. Bunu sana ödev olarak verebilir. Lütfen ama lütfen buraya çalışalım. Sunumunu hazırlarken mesela Canva'yı kullanabilirsin. Ben sıklıkla kullanıyorum. Orada çok güzel hazır sunumlar var. Oraya araştırdığım bilgileri sen kendin ekleyebilirsin. Lütfen ama lütfen ChatGPT'ye bunu yazıp da oradan bir tane basit bir sunum indirip öğretmenimize götürmeyelim. O sunuma güzelce çalışalım. Konuşmadan güzel puanlar alalım. Sözlü notumuza hocamız 100 versin ki LGS sınavında ne olsun, bizim puanımızı olumlu yönde etkilesin. Üçüncü etkinlik için kullanabileceğim bazı bilgileri metinden alıp ben şuraya yazdım. Mesela eski zamanlarda yazı yazmak için taşlar, kemikler, kil tabletler, bal mumları, çeşitli antik aletler kullanılıyormuş. Ne yapabilirsin? Bunların resimlerini alıp sunumuna ekleyebilirsin. Sonra benimle hemen dördüncü etkinliğe zıplarsın. Dördüncü etkinlikte de bir yazı yazma etkinliğimiz var. Bize demiş ki aşağıya alim unutmuş, kalem unutmamış sözünden hareketle bilgilendirici bir metin yaz ama metnini yazarken de oysaki başka bir deyişle özellikle kısaca böylece ilk olarak son olarak gibi geçiş ve bağlantı ifadelerini de lütfen uygun yerlerde kullan demiş. Alim unutmuş, kalem unutmamış sözünü okur okumaz benim aklıma söz uçar yazı kalır geldi. O yüzden başlık olarak bunu tercih ettim. Sonra buraya bir metin yazmaya çalıştım sevgili öğrencim. Hadi bu metni hızlıca okuyalım ama okurken geçiş ve bağlantı ifadelerinin de nerelerde olduğuna seninle birlikte lütfen ama lütfen dikkat edelim.
Okumaya başlıyorum. Söz uçar yazık kalır. Alim unutmuş kalem unutmamış sözü bilginin insan hafızasında zamanla silinebileceğini ancak yazıya döküldüğünde kalıcı hale geldiğini anlatır. Başka bir deyişle insanlar öğrendiklerini unutabilir fakat yazıya geçirilen bilgiler nesiller boyu saklanabilir ve aktarılabilir. Oysa ki bilgi paylaşılmadıkça ve korunmadıkça zamanla yok olabilir. Bu nedenle yazılı kültür insanlık tarihinin en önemli miraslarından biridir. Özellikle bilim insanları, yazarlar, tarihçiler bilgilerini kayıt altına alarak hem kendi dönemlerine hem de geleceğe ışık tutmuşlardır. Böylece sadece kendi çağlarına değil yüzyıllar sonra gelen insanlara da katkı sağlamışlardır. Kısaca söylemek gerekirse kalem bilginin bekçisidir. İnsanlar unutsa bile yazılı belgeler unutmaz. Son olarak bu söz bize yazmanın ve bilgiyi kaydetmenin ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Bilgiyi sadece zihinde değil kağıtta da saklamak geleceğe bırakılan en kıymetli mirastır diyoruz. Benimle birlikte hemen diğer etkinliğe, yani son etkinliğimize geçeceğiz. Son değilmiş. 5. etkinliğimiz ve 6. etkinliğimiz, yani son sayfaya geçeceğiz. 5. etkinlikte aşağıdaki neden sonuç ifadelerini okuduğunuz metinden hareketle tamamlayınız demiş. Papirüslerin yüzeyleri tırtıklı olduğu için mürekkeplerin dağılma riski vardı. Papirüsler dayanıklı olmadığı için bir zaman sonra papirüslerin yerini parşömenler aldı. Fabrikalar seri üretime geçtiği için kağıtlar defter olarak üretilmeye başlandı. Sevgili öğrencim, bu kısımda şurası bizim neyimiz? Nedenimiz. Şurası bizim neyimiz? Sonucumuz. Şurada sonuç varmış. Biz neyi yazdık? Sebebini, yani nedenini yazdık. Burada sebebi vardı, nedeni vardı. Biz buraya ne ekledik? Sonuç ekledik ki bunları sen artık 5'te gördün, 6'da gördün, 7'de gördün. Rahatlıkla yapabildiğini düşünüyorum. Ben hemen nereye geçiyorum? 6. etkinliğe geçiyorum. 6. etkinlik önemli bir etkinlik. Neden? Çünkü 6. etkinlik fiilimsilerle ilgili bir etkinlik. Burada fiilimsileri nasıl kolay buluruz? Yavaş yavaş onu kavramaya çalıştırıyor kitabımız sana. Hemen bakalım bizden ne istemiş? Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Tamam, inceleyelim. Cümlelerdeki altı çizili fiillerden kip ve kişi eki alanların altına örnekteki gibi üçgen, kip ve kişi eki almayanların altına daire çiziniz. Yani aslında kısaca şunu söylüyor. Fiillerin altına üçgen, fiilimsilerin altına ise daire çizmemizi istiyor. Biliyorsun ki fiilimsiler fiil değildir. Fiile benzeyen sözcüklerdir. Bunu ayırt etmek için de diyor kip eklerini ve kişi eklerini kullanabilirsin. Sevgili öğrencim, kip ve kişi ekini alan sözcükler genellikle cümlenin sonunda olur. Bak burada ne var? Kullanmışlardı. Kim kullanmıştı? Onlar kullanmışlardı. Bu yüklemin sonunda olan kip ve kişi eki almış sözcüğümüz fiil, kullanmak fiili. Fakat şu içerideki yazmak ve yapılmış sözcüklerine ise biz seninle ileride ne diyeceğiz? Fiilimsi diyeceğiz. Fiilimsiyi kolay bir şekilde öğrenmek istiyorsan fiilimsi konu anlatım videosuna buradan geçebilirsin.
Ardından insanlar eski Mısır'da papirüs denen yaprakları kullandılar diye bir cümlem var. Cümlemi bitiren sözcüğün altına üçgen yaptım. İçeride fiile benzeyen sözcüğün altına daire yaptım. Kullandılar. Üçgen denen daire. Papirüsler kesilip bak içeride kaldığı için daire yaptım. Bir tahta üzerine diziliyor. Cümlem bittiği için ne yaptım burayı? Üçgen yaptım. Sonra virgül atıp yeni cümleye başladım. O yeni cümlenin biten kısmına yine üçgen koydum. İçerideki kısmına ne koydum? Daire koydum. İlk önceleri dut ağacının kabuğunu talaş haline getirip öğüttüler. Öğüttüler biten kelime olduğu için üçgen. İçeride fiile benzeyen sözcük fiilimsi olacağı için ne yaptık? Seninle daire yaptık. Sıra kağıtları birleştirip defter olarak üretmeye gelmişti. Cümleyi bitirene üçgen yaptık. Sonra geldik seninle birlikte sevgili öğrencim. İçeride fiile benzeyen sözcükleri ne yaptık? Daire yaptık. Mesela burada bir tanesinin altını çizmemiş. Biz seninle çizelim ve mantığını öğrenelim. Altını çizmemiz gerekseydi hangisini çizerdik sevgili öğrencim? Sırayı çizmezdik, kağıdı çizmezdik, defteri çizmezdik. Ama olarak sözcüğünün altını çizerdik. Çünkü bir şeyler oluyor orada. Olmak sözcüğüyle ilişkisi var. O zaman bunu seninle ne yapardık? Böyle daire yapar. Bunun da adına ne derdik? Fiilimsi derdik diyorum. Fiilimsi bu kadar basit. Hemen ne yapıyoruz? Diğerine geçiyoruz. Bak, upuzun bir cümle var. Cümlenin bittiği yere biz seninle birlikte ne yapacağız? Şuraya üçgenimizi yapacağız. Geriye kalan içeridekilere biz ne yaptık seninle? Daire yaptık. Kullanılmış, üretmek, korunma, bunların hepsine seninle birlikte daire yaptık. Çünkü bunlara ileride seninle fiilimsi diyeceğiz ve bir metnimizin tüm etkinliklerini bitirdik. Diğer metnimizin etkinlikleri için lütfen abone olmayı unutma ama daha da önemlisi sevgiyle.